Evet, şimdi biz bütün görevleri listeleyen fonksiyonumuzu oluşturalım. Burada job service'te async list jobs isminde bir fonksiyonumuz olacak. Bu fonksiyon await this job model find deyip bütün içeride olan dataları dönsün. Sonra sort created at -1, son ekleneni en başta görelim. Ve job resolver'a gelip burada query, bunun type'ı da yine job type olacak fakat iterable olduğu için array içerisine aldım. Burada list jobs dedim ve yine async bekletip return await this list jobs, job servisin altından list jobs fonksiyonu çalıştırdım. Bir de şurada da job type return edebiliriz. Burayı da hemen ben düzeltiyorum. Return await'e düzelttim. Query'yi import edelim. Query'yi de import ettik. Daha sonrasında herhangi bir şey gözükmüyor şu anda. Şimdi buraya gelip assign job'a gelince burada sub filter'ımızı da ekleyelim, yoksa hata alırız. Burada bir kez daha çalıştırdım. Evet, burada bir problem yok. Burada query list all jobs isminde bir query'miz olsun. List jobs dedim. Ve tabi yine sub filter'ı da ekliyorum. Description, lat, long, employees, images. Ve ben bunu sadece manager, yani bütün işleri sadece manager olanlar görüntüleyebilir. O yüzden news guards manager guard kontrolünü de buraya ekleyeceğim. Tekrardan çalıştırdım. Evet. Şu anda biz manager rolünde olduğumuz için burası çalıştım. Bir de yine az önceki yaptığımız gibi lookup kullanalım isterseniz. Announcement'ta yapmıştık. Yine buna benzer bir lookup kullanalım ve assigned ID'yi ilişkilendirelim yine user tablomuzda buradaki assigned ID'yi.
Şimdi bunu biz list jobs'ta yapacağız. Burada aggregate dedim ben. Ve array içerisine tanımladım. Create at from users. Bu sefer bizim local field'ımız assign ID, foreign field'ımız yine aynı as assigned by olsun ve bunu yine unlinked yapıyorum. Daha sonrasında şemaya gireyim. Job type assigned by olsun ve burada bu job type'tan extend edecek. Extend ettikten sonra burada assigned by user type olacak. Ve field'ımız da yine user type olacak. Job service'te burasını biz return ettik. Buraya tekrar gelip assign, dakika çalışmada tekrar bakayım. Bir dakika, list rjobs'ta bir de type'ını da vereceğiz. Job type assigned by type'ını kullanalım. Bunu import ettik. Evet. Import ettik. Assigned by yine username, email mesela gelsin. Evet, bu kısmı da almış olduk.